Selam güzel çocuklarım. Nasılsınız? Evet, 26. derse hazır mısınız? Bakalım mı? Hı hı, bakalım. Bu da yine Kur'an'ın yine o güzel mi güzel derslerinden bir tanesi Kur'an öğrenmedeki. Ama bu da öyle zor bir ders değil. El takısı dersi. Elif var, E ve L. El takısı. Yani bu takı nasıl bir takı? Başta olan bir takı. Bakın Elif'in E'si. Sonra burada L, L sesi var değil mi? Harfi. O yüzden cezimde olunca el oluyor. Bu kadar yani böyle sadece ismi el takısı diye bir ders koymuşlar ama sizin zaten bilebileceğiniz bir şey. Sonra neymiş bu? Geldik. Bu L'di ya. Bak bayağı bir uzundu değil mi? Şöyle L, L. Bu bunun takısı. Sonra bu takı da geri buradakinin takısı da. Acaba bu ne? Hatırlıyor musunuz bu kafayı? Hı hı. H değil mi? Noktası da yoksa sadece H diye boğazımızı kısarak yapıyorduk. Sonra geldik geldik geldik. Aa, minderde değil mi? O çok oturmaktan ezilmiş bir minderle. Bunun takısı da onun üstünde ham diu olur. Hadi bakalım bir daha. El, ham, du. Bu kadar. Yani el takısı dediğimiz şey zaten sizin bilebileceğiniz şey. Sadece bazen biraz karışık oluyor ya. Oradan kafanızı karıştırabilir ama zaten böyle tane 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 baktığımız zaman bunu görebiliyoruz. Bakın. Hı hı. Bu neydi? Söyleyin. Hı hı. E'di. Hemen bu neydi? Bakın sadece şu. Hani lam elif diyorduk ya. Bu lamı. Lam elifte iki tane takı olursa bu lamı, bu da elifin. Tamam mı? Hatta şöyle çizeyim bak. Şu lamın, bu da elifin takısı. Karıştırmamanız için çizdim. O zaman ne oluyor? L ise bu. L. Bu da elifti. Lam elifti ya. E. O zaman evet bu da E. Hemen yakalasın. R, bu. L, R, bu. L, R, bu. Evet. Şimdi buna bakalım. Önce siz bakalım bir şeyler yapmaya çalışın. Hı hı, okumaya. Evet, şimdi de sıra bende. Bakalım E sesi sonra gelmiş böyle. L bildiğimiz L. Peki.